Merhaba arkadaşlar. Bugün köyden getirdiğimiz narları temizliyoruz. Babam bana bir tane pratik işe yarayan bir şey almıştı. Ondan sonra şimdi onu deneyelim. Belki güzeldir. Şimdi arkadaşlar narlarımızı deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar birlikte bunu deneyelim işe yarıyor mu diye. Şöyle bunu koyalım. Bakalım. Aa, bakın işe yarıyormuş. Arkadaşlar şimdi biraz sert olmam lazım. Yoksa çıkmaz. Evet. İnşallah çıkar da yeriz. Baba bak şöyle göster, artık çıkmaya başladı. Bakalım. Bak baba. Evet arkadaşlar, bir vuralım bakalım işe yarıyor mu? Aa baba göster, işe yaramış. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle baba göster, olmuş. Şimdi yiyeceğiz ama şimdi lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Videomuz bitti.